Merhaba arkadaşlar. SolidWorks derslerinin on birincisinde sizlerle birlikteyim. Bu dersimizde döndürerek katılaştırma, yani silindirik parçaların çiziminin mantığını anlatacağım. Tabi her zaman olduğu gibi örnekler üzerinde anlatmaya çalışacağım. İlk yapacağımız örnek arkadaşlar, yirmi sekiz nolu örnek şu. Bu örneği yapacağım. Bu örneği yalnız iki üç farklı şekilde yapacağım. Döndürerek katılaştırma ile alakalı kavramları tam olarak kafamıza yerleştirmemiz gerekiyor. Zaten bir defa mantığını öğrendikten sonra bütün parçalar rahatlıkla çizilebilir. İlk e, bilinmesi gereken şey hangi düzlemden çizime başlayacağım. Burada şu profili elde etmek istediğim için ben ön düzlemden çizime başlamam gerekiyor bakın. Bu şekilde bir silindirik parçayı çizebilmek için ön düzlemden başlamam gerekiyor. Düzlemimi belirleyeyim. Parçamı açtım. Ön düzlem. Ön düzlemden açtım. Daha sonraki mantık nedir arkadaşlar? Çizimime bir eksen çizgisi oluşturmam gerekiyor. Ve bu eksen çizgisi silindirik parçamın tam boyu. Hangi eksen etrafında dönecekse o eksenin tamamını ekrana çizmiş olmam gerekiyor. Nedir? Burada yetmiş beş birim. Eksen çizgisi neydi? Merkez çizgisi olarak ifade ediliyordu. Seçtim. Hop geldim. yetmiş beş birim. Ölçülendiriyorum. Arkadaş bu yetmiş beş birim olsun. Güzel. Son kural, döndürülecek bölgenin çizilmesi. Kapalı bir bölge katılaştırılır arkadaşlar. Yalnız kapalı bölge oluşturulurken alt kısımdaki eksen çizgisi de kapatma çizgisi olarak kabul edilir. O bakımdan ben buradan buraya, buraya, buraya çizeceğim. Peki aşağısını niye çizmedim? Döndürerek katılaştırmada mantık şudur. Eksen çizgisinin üstünde veyahut da altında kalan kısmın birisi çizilir. Genelde üstündeki çizilir arkadaşlar. Üst kısmı sadece çizilir. Eksen çerçevesinde o bölge döndürülerek katılaştırılmış olur. Çizelim. Çapı kaç bunun? altmış. Yarısı otuz oluyor arkadaşlar. Yaklaşık değer olarak yapabilirim buradan. otuz. İz alma yöntemi de şurada iz alıyor ya, bu yöntemler çok kullanışlı arkadaşlar. SolidWorks'ün en güzel yönlerinden birisi bu. Ölçülendiriyorum. bir. Buradan otuz yazabilirim. Siliyorum. iki. Buradan otuz yazabilirim. üç.
Bu çizgi ile bu çizgiyi seçtikten sonra eğer ortadaki kısım eksen çizgisi ise eksen çizgisinin bir miktar altına indiğim zaman bana çap değerini verir bakın. Varsayın ki buradaki değer altmış değil de farklı bir sayı, büyük bir sayı, küsuratlı bir sayı, ikiye bölmek istemiyorsunuz. O zaman eksen çizgisiyle beraber yukarıdaki çizgiyi seçersek ki bir kez daha tekrar edeyim. Ölçülendirmeye girdim. Bunu, bunu seçtim ve bir miktar aşağıya indim. Çap değerini veriyor bakın. altmış birim. Unsurlara geldim. Dedim ki döndürerek katılaştır arkadaş. Diyor ki arkadaş diyor ben kapalı bir bölge katılaştırabilirim sadece ama görüyorum ki sende bir eksen çizgisi var. Bu eksen çizgisini hem eksen çizgisi olarak hem de kapatma çizgisi olarak belirleyeyim mi diye soruyor. Evet belirle. Gördüğünüz gibi katılaştırma işlemi bu şekilde oluyor. Peki burada başka neler var bakıyorum. Burada üç yüz altmış yazıyor gördünüz mü? yüz seksen yapalım. Yarısını yaptı. doksan yapalım. Çeyreğini yaptı. otuz derece otuz derecelik bir yay etrafında katılaştırma yaptı. Ama genelde tam katılaştırma için üç yüz altmış derece seçilir. Okey denir ve katım istediğim gibi. Şuna bastığım zaman şu görüntüyü elde edebiliyor muyum? Önemli olan o arkadaşlar. Bunu farklı bir yöntemle bir de bir kez daha çizmek istiyorum arkadaşlar. Kapatıyorum. Yeni bir dosya açtım. Ön düzlemden gene aynı şekilde aldım. Dikdörtgeni seçtim. Hop geldim. Ölçülendiriyorum. yetmiş beş birim. yetmiş miydi pardon? yetmiş beş. yetmiş beşmiş. yetmiş beş birim. Önemli değil. Burası otuz birim. Tık tık yaptığımız zaman ekrana sığar arkadaşlar. Evet. Şimdi şu otuzu sileyim. Biraz önce yaptığım tekniği yapmaya çalışayım. Aşağıya geldiğimde gelmez. Niye? Şu ortadaki eksen çizgisi olması gerekiyor çapı belirleyebilmem için benim. otuz olarak kalsın burada. Tamam, güzel. Döndürerek şimdi katılaştırmaya çalışayım. Biraz önce dediydi ki eksen çizgisinin var. O eksen çizgisi etrafında katılaştırayım mı deyip döndürmem gereken yeri bana ön izleme olarak vermişti. Şimdi vermedi. Niye? Eksen çizgisi yok. Bu iki tane eksen çizgisi olduğu durumda da aynı şekilde olur. Bana der ki hangi eksen etrafında döndürmek istiyorsun arkadaşlar. Tek bir eksen çizgisi olduğunda referans olarak onu seçer ve onun etrafında döndürmeye çalışabilir. Lakin burada hiçbir eksen çizgisi yok. Eksen çizgisini burada şurası seçili iken ben seçmem gerekiyor. Bir.
Buradan döndürebilirim. iki. Buradan döndürebilirim. Buradan da, buradan da istediğim yerden döndürebilirim ama ben şu anda buradan istediğim için ve derecesi üç yüz altmış derece olacak. Okey. Çok güzel. İstediğim görüntüyü elde ettim mi? Ettim. Son çizim yöntemini anlatıyorum arkadaşlar. Ön düzleme geldim. Gene aynı şekilde dikdörtgen aldım arkadaşlar. Ve ölçülendirdim. yetmiş beş. Bunu ölçülendirdikten sonra diyorum ki arkadaş şu çizgim seçeyim. Noktayı değil çizgiyi seçtim. Seçtikten sonra sol taraftaki özelliklerde yardımcı olarak diye bir ifade vardır. Sol tarafında bir kutucuk var. Bunu işaretleyecek olursam seçmiş olduğum çizgi eksen çizgisi, merkez çizgisi haline gelir. Kaldırdım, normal çizgiyi işaretledim, merkez çizgisi. Bunu bütün çizgiler ve yaylar için kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben şu anda bunu eksen çizgisi yaptım. Şimdi geldim. Hop. Şunu da seçtim. Çapı verebilirim şu anda altmış. Çok güzel. Döndürerek katılaştır arkadaş. Şimdi eksen çizgim tek olduğu için doğrudan parçamı yapacaktır burada. Şu görünüş. Evet. Kapatıyorum ve bir diğer örneğe geçeceğim arkadaşlar. yirmi dokuz nolu örnek. Burada ne yapmam gerekiyor? Önce bir düşünelim. Buradan buraya bir eksen çizgisi yapsam, sonrasında şu bölgeyi çizsem ki alt kısımdaki çizgiler çizilmez arkadaşlar. Çizersek ne olacağını biraz sonra yanlışlık yaparak göstereceğim zaten. Ama normal şartlarda biz bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunu çizeceğiz. Eksen çizgim zaten aşağıyı kapatıyor. İlk önce yanlışımızı yapalım be. Şey, doğrusunu yapalım, daha sonra yanlışa geçelim. Hangi düzlemden çizeceğim? Ön düzlemden. Gene aynı şekilde olduğu gibi. Ön düzlem olarak ifade ediliyordu burası. Çizime geldim. Merkez çizgime geldim. Ha tabii ön düzlemi seçmemişim. O yüzden dolayı düzlemi sordu. Skeç açılı olmadan çizim yapılamaz arkadaşlar. Solid'deki kural budur. Tam yatay olduğunu sarı çizgiden anlayabiliyoruz arkadaşlar. Onlara da dikkat edelim. Mesafe yetmiş birim. Güzel. yetmiş birim. Çizgimi aldım. Yakın profilimi oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Pardon. Yeniden çizgiye geldim. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İz alma yöntemiyle şunu tam hizada olduğuna dikkat edelim arkadaşlar. Evet. Zannederim yakın bir çizim yaptık şu anda. Güzel. Ölçülendirme yapalım. Çap altmış, otuz ve on dört yirmi sekiz. Çizgiden almıştık ya. Çap altmış, otuz. Şu çizgiyi alıyorum gene. otuz. Burayı da otuz yaptım. Şimdi sadece ve sadece çizgi ile çizgi mi olur? Hayır. Nokta ile çizgi de olur arkadaşlar. Nokta ile eksen çizgisini de aldığım zaman on dört yirmi sekiz yapıyorum. Aşağıya bu kendiliğinden otomatik indi. Biraz önce şekil bozulmuştu ama şu anda düzeldi. Yani nokta ile eksen çizgisini aldığım zaman da çap ifadesini yazabiliyorum ben. Ne yapacağım? Döndürerek katılaştırmam kaldı. Evet dediğim anda parçam karşıma gelecektir şu şekilde. Döndürerek katılaştırma bu arkadaşlar. Kapatıyorum. Bir sonraki örneğime geçiyorum. Ha pardon, bunun bir yanlışını yapayım demiştim değil mi? Evet, yanlışını bir yapayım. Ön düzleme geleyim. Eksen çizgimi çizeyim buradan. yetmiş bir e, olmadı. Ha yanlış oldu ya bu. Üzerine tıklayın. Yatay çizgi derseniz bu kendiliğinden otomatik olarak e, yatay çizgi yani düz çizgi haline gelir. yetmiş birimlik buradaki mesafem var benim. Ve çizimime geliyorum. Bu sefer yanlış şekilde yapacağım. Yani burayı şu şekilde yapacağım. Çıkıyorum. Sonra burayı şu şekilde yapacağım. Ölçülerimi de vereceğim. Sorun değil. Burayı da bu şekilde yapacağım. Ölçülerimi de vereyim. altmış birim. otuz birim. Aşağıya kendi inecektir şimdi. Şununla da on dört yirmi sekiz. Bakın yaptık. Güzel oldu. Ama döndürerek katılaştırmaya geldiğim zaman bana diyecek ki tamam, eksen çizgim bura gözüküyor. Ama hangi bölgeyi ben katılaş, döndürerek katılaştırayım diye soracaktır. Çünkü bu çizgiler tek bölgeyi üç bölge haline getirdi. Böyle bir şey yaptığım zaman burayı seçeceğim, burayı seçeceğim, burayı seçeceğim. Ha, yapılmaz değil, yapılır o çizgiler çizerek ama fazladan çizgi çizmiş, fazladan iş yapmış oluruz arkadaşlar.
Kapatıyoruz. O bakımdan o aşağıda kalan çizgileri kesinlikle çizmeyelim. Şu kısımları. Bunlar döndürüldükten sonra oluşan çizgiler. Teknik resim anlatılırken bunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi gelelim bir başka çizime. Biraz daha zorlaşıyor parçalarımız. Bu türlü bir parça yapacağım. İlk mantık neydi? Eksen çizgisi. Peki görünüş nereden olacak sizce? Gene ön, ön düzlemden mi? Hayır, bu sefer sağ düzlemden bakmam gerekecek. Çünkü bu şekilde duruyor parça. Buradan baktığım parçaları sağ düzlemden yapmam gerekiyor. Geldim. Parçamı açtım. Sağ düzleme geldim. Önce eksen çizgisi. Eksen çizgimin boyu zannederim üç yüz birimdi arkadaşlar. Bakalım isterseniz. üç yüz birim. Ölçülendir. üç yüz birimlik bir eksen çizgisi oluşturdum. Profilimi yakın şekilde yapıyorum. Ne yapacağım? Yarısını yapacağım için. Biraz büyütelim. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir hamlede bir çizim yapacağım arkadaşlar. İki tarafta birbirine benzeyecek. Onunla alakalı özellik belirlemeyi birazdan anlatacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ölçüler önemli değil arkadaşlar. Yakın değerler olsun yeter. Şöyle, böyle, böyle. Tık tık yaptım, ekranımı tam kaplattırdım. Şimdi çizim yapmadan önce özellikleri birbirine eşleştirmem veyahut da doğrultuları belirlemem gerekiyor. Bu çizgiyi seçtim. Kontrol tuşuna bastım. Bu çizgiyi de seçtim. İki çizgi arasında aynı doğrultuda olsun dedim bir. Eşit olsun dedim iki. Yani bu iki çizgi hem aynı doğrultuda olacak hem de eşit olacak. Escape. Bu çizgi ile kontrol tuşuna basıyorum, bu çizgi. Hem aynı doğrultuda ol hem de eşit ol arkadaş. Güzel. Şunları da eşitlemem gerekebilir normal şartlarda ama zaten bunların yükseklikleri aynı olduğu için otomatik olarak eşitlenecektir. Ama öğrenme babında şöyle bir bakalım. Yanlışlık nerede yapılabilir? Noktayı seçerseniz burada e, yanlış bir ifade çıkabilir arkadaşlar. O bakımdan kontrola basıyorum. Çizgiyi seçiyorum. Eşit olsun arkadaş. Seçtim. Kontrola bastım. Bunu seçtim. Eşit olsun arkadaş. Ha, zaten eşitti. Bunları yapmama gerek yok ama şunu yapmadım mesela. Otomatik eşitliği çıkacak şimdi. Ölçülere bakalım. yirmi, altmış, yüz. Yani bununla bu yirmi, bununla bu altmış, bununla bu yüz. Ortadaki çizgi otomatik geliyor. Escape. Ölçülendirmeye tekrar geldim. Bu mesafem seksene kırkmış arkadaşlar. Burası seksen. Burası seksen olunca diğer taraf da seksen oldu, gördünüz mü? Şurası da büyüterek yapalım burayı. kırk mıydı? Burası da kırk. Şu şekilde. seksene kırk. Ne oldu? Hem aynı doğrultuda oldu hem de diğer taraflar kendiliğinden bunlara eşitlenmiş oldu. Fazla bir ölçülendirme yapmama gerek kalmadı. Katılaştır arkadaş. Evet, eksen çizgisini kapatma çizgisi olarak kaydet ve okey. Parçam ortada karşımızda arkadaşlar, şu şekilde. Bugün yapacağımız son örneğe gelelim. Son örneğimiz aşağıda. Şu arkadaşlar, biraz küçültelim. Bunun linkini de, P D F linkini de videonun altına atacağım arkadaşlar. Burada şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Eğer ben parçamın izometrik görüntüsünü, yani şuraya bastığım zamanki, açayım. Şuraya bastığım zamanki görüntüsünü bu şekilde istiyorsam delik burada olmaz. Delik burada olmaz. Ha, bu şekilde verilmiş tamam, ama görüntüyü ben bu şekilde istediğim için deliği diğer tarafa yapmam gerekiyor. Delik diğer tarafta olması gerekiyor. Her ikisini de yapalım isterseniz. Önce şu şekilde yapalım. Görüntünün nasıl göründüğünü tam olarak görmüş oluruz arkadaşlar. yüz kırk birimlik bir eksen çizgisi çiziyorum. Hangi görünüşten bakacağım arkadaşlar? Sağ düzlemden. Görünüş demeyelim de hangi düzlemden bakacağız? Karışıyor çünkü kavramlar. Merkez çizgisi neydi? yüz kırk birim miydi? yüz kırk birim. yüz kırk birimlik bir eksen çizgisi. Profilimi yapıyorum. Profilim nasıl olacak? Şuradan başlayacağım. bir, iki, üç. Bu sefer delik olacağı için arkadaşlar şunlar gene aynı şekilde çizmiyorum. İçeriye, aşağıya, buraya, buraya. Şu uzunlamasına olan çizgileri gene yapmıyorum. Biraz büyütüp daha iyi göstereyim. Yani şu çizgi yok. Bu çizgi de yok. Çizelim. Birinci hamle. İkinci hamle aynı hizada olduğuna dikkat ediyorum. Aşağıya doğru indim. Şu şekilde, bu şekilde. Ölçüleri birazdan vereceğiz arkadaşlar. Çap ne? Çap yüz birincisinde. İkincisinde şurası altmış, yirmi. yüz, altmış, yirmi. Çap arkadaşım eksenle beraber gel yüz. Güzel. altmış. Şuraya yapalım bunu da. Bu da yirmi.
Gördüğünüz gibi şeklim aşağı yukarı oluştu. Peki mesafe olarak şuralar kırka yüz yirmi. Yalnız burada yapmam gereken bir şey var. Eğer ben şu şekilde kırk yaparsam escape diyelim. Yeniden ölçülendirmeye girelim. Böyle bir hata meydana gelirse yeniden ölçülendirmeye girerseniz düzelir. kırk yaparsam gördüğünüz gibi bu nokta ile bu nokta birbirinden ayrı oldu. Aynı hizada olmadı. Bunun yerine şöyle bir yöntem seçebiliriz. Bir geri geleyim. Buradayken diyebiliriz ki arkadaş bu nokta ile kontrola bas. Bu nokta dikeyde aynı hizada olsun. Şimdiden sonra şu nokta hiçbir zaman sağa sola kaymayacak arkadaşlar. Ölçülendirme otomatik kendi çıktı, sileyim. Sildikten sonra ölçülendirebilirim şimdi. kırk birimli ol diyorum. Ne yaptı? Şuraları oynattı. Gördüğünüz gibi burayla ilgili herhangi bir oynama olmadı. Burası kaç birimdi arkadaşlar? yüz yirmiden kırk çıktı. Burası da seksen birim kalacak. Şu şekilde. Döndürerek katılaştıralım bakalım. Eksen çizgimi kapatma çizgisi olarak kabul et. Okey. İzometrik görüntüme bakıyorum. Delik var mı burada? Yok. Niye? Delik diğer tarafta çünkü. Doğrusunu yapmaya çalışalım şimdi de. Yani görüntü itibariyle o görüntüyü elde etmeye çalışalım. Evet, sketch'imi açtım. Düzlemimi belirledim. Hmm, düzlemimi belirledim. Sonrasında yüz kırk birim yaptım. yüz kırk birim. Bu sefer çizimime diğer taraftan başlıyorum. Evet. Aşağıya in. Bir de ölçülendirmeye, küçük ölçülendirmelerden başlarsak arkadaşlar biraz önceki gibi bir karmaşa olmaz. Burayı yirmi birim yap. Hani iç içe girme olayları oluyordu ya, onlar olmaz. Şimdi dikkat ederseniz, he, daha gelmedi pardon. Ee, o zaman geldiğinde anlatayım. Burayı da yüz. Şimdi burası kırk olacaktı ya. Escape'le çıktım. Yeniden girdim ölçülendirmeye. kırk olacaktı ya. Aynı hizada olduğu için biraz önceki gibi aynı hizada ol seçeneğini seçmek zorunda kalmadım arkadaşlar. Burası kaç birim olacaktı? seksen birim olacaktı. Döndürerek katılaştır arkadaş. Evet diyorum. Ve karşıma parçam çıkıyor. E tamam, karşıma parçam çıkıyor da istediğim gibi çıkmadı. Niye? Kasıtlı olarak bir yanlış yaptım bunun başında arkadaşlar. Ne olabilir? Seçim düzlem, şey, çizim düzlemini belirlerken ben önden çizmem gerekirken sağdan başlamıştım çizime. Yani bu çizimi yaparken ben önden değil sağdan başlamıştım. Peki bunu düzeltme şansım var mı şu anda? Var. Nedir? Şudur. Çizim üzerinde sol tıkladım.
Şu seçenek, çizim düzlemini düzenle. Diyor ki arkadaş diyor sen ön düzlemde çizim yapmışsın diyor. Yok, ben ön düzlem istemiyordum. Sağ düzlem istiyordum aslında. Tamam, sağ düzlemi seçtim. Değiştiriyorum bakın. Gördünüz mü? Bütün şekiller için değil ama e, bazı şekiller için bu yöntemi kullanarak çizim düzlemini belirleyebiliriz. Çizim içerisinde çok fazla parça veyahut da çizim e, aracı varsa bu yöntem çok fazla kullanışlı olmuyor. Ama burada de değiştirebildik. Ve izometrik görüntüye geldiğimiz zaman istediğimiz görüntüyü elde edebildik arkadaşlar. Dosyaya geldim. Farklı kaydede geldim. Ne yapmak istiyorum ben bunu? Ha, benden dediler ki bunu P D F olarak gönder arkadaş dediler. Şuradan P D F'imi seçiyorum ve kaydediyorum. Part yedi olarak üzerine kaydedeyim. Daha önce kaydetmiştim ben. Evet. Bakıyorum. Acaba kaydetmiş mi? Part yedi. Gördüğünüz gibi şeklim karşımda. Aşağıya indirdim. Bir kez daha tekrar edeyim isterseniz kaydetmeyi. Ha, diğerini de kaydedebiliriz. Yani yanlışlıkla görüntü diğer tarafta kalmış olabilir ama o zaman bu delik görünmeyeceği için çok hoş durmaz. Dosya, farklı kaydet. Dosya türümü belirliyorum. P D F. P D F'ten sonra dosya ismimi belirliyorum. Kaydet diyorum. Üzerine yazsın mı diyor. Evet diyorum ben. Bakıyorum. Part yedi gelmiş. İsmini istediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Geldi mi? Gelmemiş. Ha, pardon. Part yedi gitmiş mi? Şimdi geldi. Kapatıyorum. Tamamını kapatayım. Sistem biraz sıkıntı oluşturdu. Evet. Gördüğünüz gibi parçam burada arkadaşlar. Döndürerek katılaştırma ile alakalı temel kavramları gördük bu dersimizde arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.